Chia tohumlarını bir ay boyunca düzenli tüketirsen vücudunda ne gibi değişiklikler olur? İşte bu süreçte senin neler bekliyor? Öncelikle sindirim sistemin düzene girer. Chia tohumları lif bakımından oldukça zengin, bu da bağırsak hareketlerini hızlandırarak kabızlık gibi sorunları hafifletir. Ayrıca uzun süre tok hissetmeni sağlar. Çünkü chia tohumları suyla birleştiğinde şişerek midende yer kaplar ve açlık hissini azaltır. Enerji seviyeniz artar. Chia tohumları içerdikleri protein, lif ve omega üç yağ asitleri sayesinde gün boyu enerjik kalmana yardımcı olur. Antioksidanlar ve omega üç yağ asitleri cildini daha parlak ve canlı, saçlarını ise daha güçlü hale getirir. Kalp sağlığın açısından da olumlu etkileri vardır. Omega üç yağ asitleri kolesterol seviyelerini dengeler ve kalp hastalıkları riskini azaltır. Ayrıca chia tohumları kan şekerini de dengelemeye yardımcı olur. Bu da ani enerji düşüşlerinin önüne geçebilir.